Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz tek renkli yazmamın üzerine çok güzel bir iğne oyası modeli hazırladım. Yapımı da çok kolay ama bence çok da güzel bir iğne oyası modeli. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. İplerimin renk numarasını gösterip hemen modelime başlamak istiyorum. Çizmeli 544 numara, Altın Başak 6 numara, Altın Başak 3 numara yeşil rengim. Hemen modelimizi yapmaya başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle ben birazcık modelime başladım videomdan önce gördüğünüz gibi. Şimdi devamlı hep birlikte yapacağız. Öncelikle çiçeğimden önce buraya 1, 2, 3 tane zürafa yaptım. Şimdi ilk başlangıcını da göstereyim hemen. 3 tane fil dişi yaptım öncelikle başlangıcında. Ve 3 tane zürafamı yaptıktan sonra da çiçeğimi yaptım. Bu şekilde. Şimdi dördüncü zürafamı birazcık büyük yapacağım. Çünkü buraya çiçeğimin yaprağını yapacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi büyük bir zürafa yaptım. Hemen üzerine tekrar geri dönüyorum. Düğüm atarak. İki kat bir yuvam oluştu. Buraya öncelikle bir tane küçük bir pırpır. Pırpırın üzerine tekrar geri düğüm atıyorum. Ve pırpırın üzerine ikinci pırpırımı yapıyorum. Buraya yaprak yapacağım için pırpırlı yaprak. Her düğümümün üzerine bir tane pırpır yapacağım. Tekrar dibine düğüm attım ve ikinci düğümümü atıyorum. İkinci pırpırım. Üçüncü ve sonuncu düğümüm. 3 düğümlü bir yaprak. Üzerinde de 3 tane pırpır. Evet, bu şekilde. Son olarak dibindeki yuvaya düğümü atıyorum ve yaprağımı tamamlamış oluyorum. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağım. Çok fazla uzun değil. Pırpırın içerisine tekrar geri düğümü atıyorum ve iki tane sinek kanadı yapacağım buraya. Bu birinci sinek kanadım. Yanına hemen bir tane küçük pırpır.
Evet, ikinci sinek kanadı. Gördüğünüz gibi bu şekilde. 6 zürafa ilerliyorum. 1 2 3 4 5 6. Altıncının üzerine tekrar geri düğüm atıyorum. Bunu fil dişi yapacağım. Çiçeğimin bir tarafında 5 1 2 3 4 5. Bu tarafta 5 tane zürafa. 1 2 3. Diğer tarafında 3 tane zürafa var gördüğünüz gibi. Arada 5 tane fil dişi var. Bu şekilde. Bir tane fil dişi yaptım. 2 3 4 ve 5. Buraya 1 2 ve 3. 3 tane zürafa. Dördüncüyü birazcık büyük yapıyorum. Bu şekilde. Buraya tekrar çiçeğimin gövdesini yapacağım. Bir tane hep birlikte yaptık. Ara kısmını da sizlere anlattım. Hemen çiçeğine geçiyorum. Evet, pembe renkteki ipimi alıyorum. Öncelikle ben buradaki pırpırıma ipimi sabitledim. Diğer pırpırıma geçeceğim. Başlangıç ipimi de aynı iki katı olsun diye düğümümün içinde bırakacağım. İpimi iğnemin üzerinden attım. Gördüğünüz gibi diğer ipim de düğümümün içinde kalıyor. Birazcık büyük bir zürafa. Bu şekilde. Ben hemen başlangıç ipini keseceğim.
Evet. Buraya öncelikle bir tane küçük küçük bir pırpır. Elimi birazcık aşağı indirmişim galiba biraz önce. İnşallah gözükmüştür. Pırpırın tepesine çıktım. Ve buraya da küçük bir pırpır yapıyorum. Elimle birazcık düzeltip düğümümü sıkılıyorum. Tekrar aşağı indiğim ipime ikinci düğümümü attım ve buraya yine bir pırpır yapıyorum. Tekrar yuvaya. Üçüncü düğümümü de attım. Buraya aslında yaprak yapıyorum renkli ipimle. 3 düğüm ve 3 pırpırlı bir yaprak yaptım. Aynen çimenindeki yaptığım yaprak gibi. Gördüğünüz gibi tekrar evet. 3 tane olduktan sonra tekrar buraya pırpır yapıyorum bir tane. Çok fazla uzun olmasın. Pırpırın içerisine düğümü atıyorum. Ve içerisine bir tane pırpır. İkinci düğümüm. Tekrar aynı düğümün olduğu yerden giriyorum. İkinci pırpır. Ve üçüncü düğüm. Evet, burada da 3 tane pırpır oluştu. Gördüğünüz gibi tekrar dibindeki yuvaya düğümü atıyorum. Bu yaprağım da tamamlanmış oldu. Buraya küçük bir pırpır. Aynı şekilde 3 düğüm ve 3 pırpırlı bir yaprak yapıyorum buraya da. 1, ikinci düğüm, Ve üçüncü düğüm. Böyle yapımı çok kolay ama çok da güzel bir motif bence. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, son olarak dibindeki yuvaya düğümümü atıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Birazcık elimle düzelteyim. Bakın ortadaki yaprağı birazcık yukarı çekince model düzeliyor. Evet, çiçeğimin görüntüsü bu şekilde, bitmiş hali bu şekilde. Ben hemen diğer çiçeğimi kamera arkasında tamamlayıp son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi gerçekten yapımı da çok kolay. Bence çok da güzel bir model. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.